Efendim Dikine Futbol'a hoş geldiniz. Bugün Altan Tanrıkulu dublörü olarak karşınızdayım. Sevgili e, Bozkurt Yılmaz'la birlikte. Altan abi bugünlük bizlerle değil, bundan sonraki haftalarda hiç kuşku yok ki yine beraber olacak. O bu ikiliyi bozmamak lazım. Ben sadece dublörüm bugün.
Estağfurullah.
<laughs> Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Süper Chat'i hatırlatalım isterseniz.
Tamam.
Süper Chat'ten bize sorular gönderebilirsiniz. Keza yine aynı şekilde aktif olarak sorularınızı bekliyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tabii sekiz hafta geride kaldı. sekiz haftaya baktığımızda Fenerbahçe'de doğrular bir tarafta, yanlışlar bir tarafta. Önce genel yapıdan bir soru sormak isterim. Şimdi Beşiktaş'ın on on bir tane sakat oyuncusu var ve bu çok gündemde. Hatta Sayın Ahmet Nur Çebi T R T'de katıldığı programda da bunu anlattı.
Evet.
Fenerbahçe'de de bu kadar sakat var ama daha çok Pereira'ya yüklenen bir anlayış var. Neden kaynaklanıyor bu sizce?
Yani yüklenen derken olumsuz anlamda mı diyorsun?
Evet, olumsuz. Yani hala mesela tribünlerden tepkiler var. Hala neden böyle? Hala bir Fenerbahçe taraftarının rahat olmadığı maçlar var.
Şimdi Fenerbahçe e, tabii bir birikim var yani rahat olmama durumunun Pereira ile alakası olduğunu düşünmüyorum.
Bu yirmi yılın birikimi mi acaba?
Artı bence tam tersi Fenerbahçe camiasının Pereira'ya çok büyük bir teveccühü var. Çok büyük bir ne diyelim e, sevgisi var. Yani Pereira yapıyorsa doğrudur falan gibi e, şeyler var biliyorsun.
Yaklaşım var.
Motolar var ve tribünlerden Pereira'ya bence full destek geliyor. Çünkü elindeki malzemeden hiçbir zaman yani şunu demedi ya bende de sakatlar var, o yok bu yok filan. İşte Muhammed çıktı.
Doğru.
Rotasyonda olmayan bir oyuncu. Geçen yıl kiralık gelmiş. Aynen kiralıkta gidebilirdi. Arda'yı ben oynatırım dedi. Arda mesela şimdi niye yok diyorlar. Arda milli takımdaydı. Ondan sonra Muhammed e, söyledik. Ferdi geçen yıllarda on numara dışında oynadığı vakit biraz mutsuz, biraz heyecansız, e, biraz oyunu düşen bir oyuncuyken kanat beki yapacağım dedi. Hem de sol tarafta olmaz dedik. Yani ben de nasıl olacak dedim ama ısrarla oynattı ve oldu. Osayi Samuel gibi bir e, hücum oyuncusundan bir kanat beki yaratacağım dedi. E dedik bu adamın savunması yok, olur mu? Bence o da oldu. Yani daha tam istenen seviyede değil ama orada rotasyonun bir parçasıydı. Mayıs ayında Fenerbahçe'den kimler gitsin kimler gelsin falan gibi programlar yaparken ya Tisserand'ı herhalde ilk üçe yazıyorduk. Yani Tisserand şu anda da aman bir an önce dönsün denen bir oyuncu haline geldi. Bence geçen yıl performansı çok geriye giden ve sahada fazla iş yapmayan Gustavo bir anda takımın her hafta, yani sekiz haftanın sekiz haftasında en çok koşan adamı oldu. Son haftayı bilmiyorum, özür dilerim. yedi haftanın yedi haftasında en çok koşan adam oldu. sekizinci haftayı bilmiyorum. Aynı zamanda istekli oynuyor, arkadaşlarına gösteriyor. Sen buraya gel, sen şuraya git. Biraz geri gel. Korner atışlarında hemen geriye bakıyor. Diyor ki sen birazcık daha burada dur filan. Yani bir kaptanlık da yapıyor. Kaptan pazı bantı takmasa da. Mesut Özil'i geçen yıl bir asistle tamamlamıştı. Az oynuyor, öz oynuyor. Ee, varlığı. Dolayısıyla yani birçok oyuncu için tabii tabii bravo.
Zayt var mesela hiç.
Zayt yani Fenerbahçe benim çok beğendiğim bir oyuncuydu ama Zayt Fenerbahçe yanlış lanse edildi. Bu adam alın on numara. Şimdi Fenerbahçe on numara diye kimseye getirmeyeceksin. Getirdiğin vakit herkes Alex'le karşılaştırıyor. Olur mu olmaz mı? Değil. Yani Diego Ribas'ta da aynı sıkıntı vardı mesela. O da on numara bence. O anlamda bir on numara değildi. Zayt on e, numarada çok çalışkan bir çocuk, yapabilir ama yani kısıtlı işler yapıyor. sekiz numaraya gelince Gustavo'nun en iyi partneri oldu. Topu aldığında ileriye oynayabilen, tek top oynayabilen, oradan rahat presi yarabilen bir oyuncu haline geldi. Dolayısıyla bunların hepsini bir araya getirene daha başka oyunculardan da söz edebiliriz. Yani Pereira'nın takıma dokunuşları var. Ha bu şu demek değil, Fenerbahçe de her şey yolunda gidiyor, hiçbir sıkıntı yok anlamına gelmiyor. Ha Pereira'ya Fenerbahçe tribünlerinin camiasının bence e, yönetiminin çok büyük bir inancı var. Son yıllarda da hatta düşündüm böyle hangi hoca ilk geldiğinden itibaren bu kadar şey gösterildi.
Bir Ersun Hoca sanki.
İlk geldiği sene olabilir.
Evet, o Nisan'da şampiyon olunan sezon.
İlk, ilk, ilk geldiği sene olabilir ama onun da tribünlere çağrılması haftalar aldı. İlk haftasında mesela Konya'da Fenerbahçe iki sıfır öne geçip yenilmişti. üç iki yenilmişti falan.
Evet, ilk hafta maçı.
Ya hani olmayacak falan düşünceleri de vardı ama yani bize bir genel, yani sabır deyince insanlar kızıyor. Sabır değil de soğukkanlılık diyelim. Klopp da ilk iki sezonunda yanılmıyorsam şampiyonluğu, yani kupası yok hatta.
Liverpool'da tabii kabus gibiydi.
Ee, şimdi F A Cup'ı bilemedim bir anda ama herhalde kupası yok.
Yok, almadı. Ben iyi bir Liverpool taraftarıyım.
Öyle mi? Kupası yok değil mi o zaman? Yani ne bileyim Fenerbahçe Aydın Örs geldiğinde çok büyük bir hocadır basketbol.
Tabii tabii.
İlk iki sene Fenerbahçe şey oynayamadı. Ee, basketbolda finale çıkamadı. Bırak yarı finalde falan elendi gitti. Hani ondan sonra yüzüncü yılda kadroya birileri geldi. Yani hep üzerine inşa etmek lazım. Aydın Hoca'ya da al bu on tane adamı demediler. O zaman Fenerbahçe'de şimdi konuyu dağıtmayayım ama basketbolda da Ömer var, Mırsiç var, Rasim var, Semih var.
Tabii.
Yani onların üzerine bir şeyler inşa edildi.
Bir de doksan altı Koraç'ı kazanmış bir Aydın Örs yani.
Tabii yani çok büyük bir tecrübe. Dolayısıyla yani Pereira'da Fenerbahçe'nin, ben Pereira dışında da yani hocacı bir insanım. Israr etmesi lazım. Devam etmesi lazım. Bu seneki transfer şeyinin e, başlangıcını, yani Mart, Nisan, Mayıs aylarını Pereira'nın yapması lazım. Bana gidin Portekiz ikinci liginden şu adamı alın dediğinde Fenerbahçe'nin gidip onu alması lazım. Yani markalara değil adamın istediği oyunculara yatırım yapması lazım. Biz bunları çok ıskaladık Fenerbahçe olarak. Yani geçen yıl gelen oyuncular kötüydü iyiydi ayrımını bırakıyorum ama onlar Emre Belözoğlu ile Erol Bulut'un istediği oyunculardı. Bu gelen hoca diyor ki ben bunlarla çalışamam diyor. E çalışamam diyorsa o zaman onun çalışacağı oyuncuları seçmesine bir hak tanımamız lazım. Bu da hani adamla Temmuz'da kontrat yaptın. beş Temmuz'da kontrat, altı Temmuz'da oyuncu alalımlar olmuyor. Oluyorsa da yani istediğin oyuncuları alamıyorsun. Veya elindeki oyuncuları elden çıkarman biraz daha zorlaşıyor. Onun için bir istikrarı sağlaması lazım. Biraz soğukkanlı olması lazım Fenerbahçe'nin.
Sizi şey rahatsız ediyor mu? Örneğin Osayi Samuel bazen solda bazen sağda oynuyor. İşte Muhammed son maçta sağda oynadı ama aslında solda oynuyordu. Çok fazla rotasyon yapıyor. Bundan memnuniyet mi duyuyorsunuz yoksa bir rahatsızlık var mı?
Ya yorumcu olarak biraz zorlanıyorum yorumcu <laughs> anlamında. Yani çünkü oh, bir bakıyorsun ya ben mi yanlış gördüm? Bir pozisyon mu diyorsun Osayi? Yok değil mesela orada. Onu anlıyorsun bir müddet sonra. Eğer oyuncular bu oyunu oynamaya ikna edilmişse, oyuncu orada oynuyorsa, hocası da ona o görevi veriyorsa beni rahatsız etmez. Yani bir futbol sever olarak rahatsız etmez. E, şeyde mesela ne oynuyordu Jack Grealish Aston Villa'da? City'de ne oynuyor? Yani her oyuncu farklı mevkilerde oynayabilir. Zaten bir oyuncu bir, bir mevkide ben oynuyorum dediğim vakit tamam güzel de dünyanın en iyi futbolcusu da olsan sıkıntı yaratabilir. E, o mevkide oynayamadın ya da senin oyun planında o mevki yok. Ne yapacaksın? Şurada da oynayabilirsin dediğinde mesela Osayi Samuel'in dediğin gibi Muhammed'in Pereira nezdinde daha e, itibarlı olmasının sebebi de birden çok yerde oynayabilmesi.
Peki bu itibar acaba yorgunlaştırdı mı biraz Muhammed'i? Mesela son maçta sevgili Uğur Meleke'nin yazısında da değindiği bir nokta var. Mesela altı kritik hata yaptı diyor.
Uğur Melek hep öyle şeylere bakar. Yani hep neyin yapılmadığına bakar. Tamam mı? Şimdi neyi yaptığına da bak o zaman. Yani altı hata yapan adama ben kızmam. on altı hata da yapabilir, yirmi altı da yapabilir. Ama artı neler yapıyor?
Hı hı.
Fenerbahçe'nin attığı son Kasımpaşa'nın ilk gol öncesinde presi yapıp topu çıkartan Muhammed.
Muhammed.
Yani şimdi artılarıyla eksileri ama bir oyuncu sırf altı defa top kaybı yaptı dersen o başka bir yer atmak olur. Ama onun dışında kaç pas arası yapmış, kaç kere topla buluşmuş. Şimdi topla buluşan adam hata yapar.
Hı hı.
Topla hiç buluşmayan adamı düşün. Mesela bizim Murat Yakın vardı yıllar önce. Fener İsviçre milli takımdan gelen.
Tabii tabii biliyorum, İsveç'ten, İsviçre'den gelmişti.
Yani minimum bir alanda oynardı. Pas yüzdesi o zamanlar hesap edilmezdi ama on beş metrekarede orası benim alanım derdi.
on beş metrekare alan derdi falan.
Yani orada mesela yüzde doksan beş pas yüzdesiyle oynardı. Ama yaratıcı bir pas yok. Dolayısıyla hata yapabilir, Muhammed yapabilir. Genç bir çocuk bir de yirmi yirmi bir yaşında.
Tabii bir de tabii gelecek vadeden milli takım içinde umutlar Olan bir çocuk.
Kesin.
Peki yeni isimleri nasıl entegre olarak gördünüz takıma? İşte Rossi geldi, Meyer geldi.
Çok erken.
Çok daha erken mi onlar için konuşmak adına?
Çok erken. Yani benim işlerinde bildiğim oyuncuları söyleyeyim. Burak Kapacak daha entegre olamadı.
Evet.
Çok beğendiğim bir oyuncu.
Herkes soruyor zaten niye oynamıyor diye.
Altan'la burada programlarda hep Altan bana şey söylüyor ki Fenerbahçe kimi alsın? Benim üç kişi say falan diyordu. Öyle bir de rakam veriyordu bana. Hep bir tanesi Burak Kapacak oluyordu. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir oyuncuydu. Geçen yılki yani dört dört iki ya da dört bir üç bir, yani geçen yılki bütün dizilişlerde oynayabilecek. Bu yılda oynayabilecek bir adam, süreye ihtiyacı var diyor Pereira. Pereira'nın da hisseyle alınmış.
Hı hı.
İşte o başarılı olur. Berisha bildiğim bir oyuncu. Biraz sonra milli takımdan biraz bahsederiz. Mesela Stefan Kuntz'la Almanya U yirmi bir takımı Haziran'da Portekiz'i bir sıfır şampiyon olurken ilk on birde Berisha var.
Tabii tabii. Şu an Alman, özür dilerim araya gireyim. Alman futbolu işte hani o Gerd Müller'ler yetmiş dörtten sonra, sonra Hrubesch'ler, Hoeneß'ler, Rummenigge'ler, Littbarski'lerden sonra hani son dönemde işte Alman futbolunu domine eden golcü Lewandowski, adam <laughs> Polonyalı sonuç itibariyle, ya da işte Müller belki birazcık.
Evet.
O yüzden hep bir golcü arıyorlardı. Hatta Alman milli takımının da A milli takım düzeyinde en önemli golcüsü olacak denilen bir isim Berisha.
Ee, kendisi milli takım tercihini bildiğim kadarıyla yapmadı.
Daha yapmadı, evet.
Ee, yani öyle bir dedikodu var. Okuduğumu söylüyorum. Kosova'da yapabilir diye.
yirmi bir yaş altı. Tabii Kosova'dan da kullanabilir.
Yapabilir diye. Hani ama bu aday olması bile, böyle milli takımda oynaması bence çok değerli. Bildiğim bir oyuncu bence şu anda daha yani yüzde kırkını yüzde ellisini gördük. Çok, ama Rossi'yi tanımıyorum. Yani bekleyip görmemiz lazım neler yapabileceğini. Crespo'yu hiç tanımıyorum. Meyer'i kariyer olarak biliyorum. Bizim Ozan Tufan'a benzetiyorum. İlk çıktığında Bursa'da çok iyi oyuncu, Fenerbahçe'ye geliyor falan. Sonra kariyer bir türlü yukarıya gitmiyor, aşağıya doğru gidiyor. Nereye kadar? Alanya, yani tem, güneye kadar iniyor. Alanya'da onu alıyorlar, bir parlatıyorlar.
Sergen.
İşte burada o parlatmayı Meyer'e Fenerbahçe yapabilir mi? Zaten onun riskini alarak ve onun yani bonservis bedeli yok, ödenen maaş makul. Yani parlatabileceğim bir oyuncu. Şimdi çok daha öyle oyuncular geldi Fenerbahçe'ye. Parla, parlar belki bilmem ne olur. Adil Rami, ama Adil Rami geldi ne? otuz üç otuz dört yaşında adam. Kaç yaşında?
Tabii yaşlıydı.
Yaşlı ve futbolu biraz kafadan da bitirmiş olarak geldi. Yani Meyer'in yaşı da müsait. Dolayısıyla Meyer'i de yani beklemek e, gerektiğini düşünüyorum. E, kim geldi? Adam Kızıl toprakta oturuyor gibi.
Müthiş.
Yani yıllardır orada oturan, bu kültürü bilen filan bir adam girdi. Kafa yarılıyor, dudak yarılıyor, bilmem ne oynuyor.
Bu hafta milli maçta da müthişti.
Asist yapmış.
Evet.
Ee, dün kimle oynadılar onlar?
Ben de unuttum.
Ee, yendiler.
Va- Ekvador maçında da Enner Valencia yine gol atmış.
İki asist, iki gol atmış ve e, Ekvator tarihinin en çok gol, gol atan ismi haline gelmiş dün akşam itibariyle.
En golcü ismi.
İran'ı yendiler galiba.
Ee, İran'ı mı yendiler?
Bakmadım ama şeye baktım. En golcü ismi olmuş tarih.
Yok yok şey e, kime kime takıldım?
Her şey aha.
Yani asist yapmış. Kim de Fenerbahçe'ye geldi hemen olayı çözdü. Ee, Suriye. Suriye'ye yenmişler. İran'da yaklaştık.
Güney Kore Suriye'ymiş. Ha.
Evet.
İyi, iyi, yakınmış. Suriye zaten hani son dönemde milli takımın varlığı <laughs> yokluğu tartışılır nitelik.
Ya Suriye'den de bize o kadar insan geliyor. Yani bir tane futbolcu çıkmıyor. Çok enteresan değil mi?
Futbolcu gelmez mi, değil mi? Evet, enteresan. Zaten iyiler gelmiyor. Hep böyle <laughs> çok da. Neyse, siyasete girmeyelim.
Evet. İyi.
Ee, doğruları ve yanlışları konuşuyoruz. İlk sekiz hafta geride kaldığında üç en önemli doğrusu ne Fenerbahçe'nin? Bunları çok sevdim dediğiniz.
Ee, birinci olarak atleti, yani atletizmi yüksek bir takım haline geldi Fenerbahçe. Yani geçen Sivas maçında bize altın tepside gelen şampiyonluğu Fenerbahçe verirken işte takımda iyi oyuncu kötü oyuncu demiyorum da otuz dört otuz beş yaşında Gökhan, otuz dört otuz beş yaşında Cisse, işte e, Gustavo, Mesut falan yaşlı bir takım var sahada. Şimdi Fenerbahçe'de çok daha genç, dinamik bir takım var. Doğru koşuları yapmayabilir ama yani bu takım üzerine koyabilecek bir takım. Birinci doğrusu bu atletizm hadisesi Fenerbahçe'de geçen yıla göre ve Türkiye Ligi ortalamasına göre çok fazla. Bak ilk haftalarda Fenerbahçe yüz on iki kilometre falan koşuyordu. yüz on iki, yüz on üç. Şimdi son hafta yüz on dokuz koştu. yüz yirminin üstüne çıkacak. yüz yirminin üstü bence Bundesliga seviyesi. Bazıları şöyle diyor. Ya çok koşuyorsan fazla topun arkasında kalıyorsun. Bunun doğruluk payı var. Ama işte topun arkasında kaldığında geçen yıl koşmadığın vakitte yeniliyorsun. Yani topun arkasında kaldığında da koşacaksın o mücadeleyi. Rakibe minimum pozisyon vereceksin. O atletizmi söyledik. İkincisi e, futbolcuların demeçlerinde yani genelde ne derler? Maçtan sonra önümüzdeki maçlara bakacağız falan. Klasik demeçler vardır. İşte o aralarda ben bir şeyler yakalayabilir miyim? Çoğu futbolcu şöyle bir şey diyor. Çok mutluyuz diyor.
Hmm.
Bak şimdi bir adam iş yerinde mutluysa, ailesinde mutluysa, apartmanda yani mutluysa adam o işlerini iyi yapar. Dolayısıyla o mutluluk samandıra. Samandıra şey yani biri kalp biri ciğer gibi e, Saracoğlu.
Doğru.
Bir tanesinde işler kötü gidince sağlık bozulabilir.
Hmm.
Ki genelde Samandıra'da kötü gidince o şeye de etki ediyordu.
Sahaya da etki ediyor.
Sahaya da etki ediyordu. Ha, üçüncü olarak da şunu söyleyebilirim. Ee, senin az önce sorduğun soru, oyuncular farklı pozisyonlarda oynamasına rağmen bu farklı pozisyonlarda da verimlilik ortaya çıkıyor. Yani futbolda önemli olan verimlilik. Yani verimli olduğun sürece ister Osayi oynar, ister Nazım oynar, ister filancı oynar. Orada ne kadar iş yapıyor? Şimdi bir istatistik vardı. Ee, ama o, o da altıncı hafta sonuydu. Fenerbahçe'de e, Tisserand sakatlanmadan önce, düzeltiyorum. Tisserand sakatlanmadan önce sağ ve sol stoperlerin yaptığı orta sayısı kanat beklerinin yaptığı orta sayısından daha fazla. Çünkü demek onlar da bindiriyorlar.
Hmm.
Yani oyunun içerisindeler. Yani bunlar Fenerbahçe yeni bir oyun anlayışı. Ama yeni bir oyun anlayışı biz de şey diyoruz. İşte iki ayda e, takım artık oturmuş olması lazım. İki ayda bu işlerin bitmiş olması lazım. Halbuki orta dönem Avrupa futbolunda falan bir sene. Yani bazen iki sene oluyor. Uzun dönem dediğin iki üç sene oluyor. Dolayısıyla biraz daha süre tanımamız gerektiğini düşünüyorum.
Peki en kötü üç şey?
Senin, daha doğrusu kötü demeyelim de kötü aslında yanlış bir ifade. Sizi rahatsız eden, keyif almadığınız ya da düzeltilmesi gereken.
Ya şöyle diyeyim, düzeltilmesi gereken diyelim. Düzeltilmesi gereken Fenerbahçe e, top kaybettiğinde ya alan ya adam bir tanesini paylaşması lazım. Burada tereddüt oluyor. Hani ben mi sen mi falan derken araya bir top gidiyor. Mesela son Olympiakos maçında öyle gol yedik. Ondan sonra e, Kasımpaşa maçında pozisyon verdik. Yani top kaybı olacak futbolda. O top kayıplarında kim müdahale edecek, etmeyecek mi, geriye mi kaçacak? Burada biraz sıkıntı var. İkincisi de gol vuruşlarında Fenerbahçe'nin sıkıntısı olduğu şöyle ortada. En çok pozisyona giren takım Fenerbahçe. En çok pozisyona giren üç takımdan biri. En az pozisyon veren Fenerbahçe. O çok güzel. Ama hatta artılara üç dedin ama dört diye ekleyeyim onu. Ama en çok pozisyona giren o X G'ye falan baktığında, yani o X G de biraz yalan bir şeydir ama <laughs> yani yine de orada daha fazlasını atması lazım Fenerbahçe'nin. Geçen yıllarda bu beceri eksikliğiydi. Onu düzeltemezsin. Yani o pozisyonlar mesela geliyordu. Tolga Ciğerci çok iyi niyetli bir futbolcu. Çok koşan bir futbolcu. Pozisyona giriyor adam. Ama gelince dağlara taşlara vuruyor.
Bitiriciliği yoktu çünkü.
Bitiriciliği yok. Yani o derslere girmemiş. Almanya kökenli ama o dersleri almamış. Şeye geldiğinde hani Valencia'nın bitiriciliği var. Bence Berisha'nın da var bitiriciliği. Şimdi Rossi'yi göreceğiz. E Mesut'un bitiriciliğiyle ilgili bir şey söyleyemeyiz. Yani demek ki buradaki sıkıntılar bir parça e, şanssızlıkla, ama bu şanssızlık deyip geçmeyeceksin. Bu gol şeyini, e, bitiriciliği biraz daha üste çekmek lazım.
Ve Ferdi'ye bir parantez açalım. Muazzam bir gelişim, inanılmaz bir başarı.
Açalım.
Ee, işte on altı dakika olduk bu arada. Son Ferdi'yi sorayım. Sonra ikinci bölümde milli takımı da konuşuruz.
Hayır.
Ahmet Ercanlar da gelecek ikinci bölümde. Süper Chat'ten soruları bekliyoruz. Ferdi'deki gelişim Ferdi ile mi yoksa Pereira ile mi?
Birbirinden ayıramazsın. Yani ben sana her gün geliş diyorum. Ya da sen bana her gün gel, ben hani ikna olmadığım sürece gelişemem.
Hı hı.
Dolayısıyla bir aralarında hani şimdi yeni moda tabir elektrik almış Pereira'da.
Simbiyotik bağ diyelim.
Evet. E, Ferdi'nin mesela bunları yapabileceğini geçen biz de düşünmüyorduk. Ha, Pereira bir şeye baktı. Yani hoca olmak onu icap ettiriyor. Şimdi böyle scoutluk falan çok farklı şeyler anlatılıyor. Eski şeyler vardı böyle, antrenörler vardı. Üçüncülük maçına gidersin. Ben çok severim İstanbul'un statlarında. Gidersin ve paltolu abiler gelir. İzler böyle, izler falan. Nasıl buldun falan dersin. Mesela çok iyi bir adam. sekiz falan der. üç numara çok iyi der. O başka bir şeye bakmıştır. Pereira da bir şeye bakmış orada. Bir şeylerden ya bu adamla ben sol kanat beki yaratırım demiş. Ha, tutmayabilirdi de tabii. Ve tuttu yani şu anda eğer milli takımda üçlü savunma üç dört üç oynasa e oraya Ferdi'yi koyarsın. Başka kimseyi koymazsın. Onun milli olma durumu da var biliyorsun şimdi çok konuşulan bir konu.
Evet, çok konuşuluyor. Babası hatta nüfus kağıdını paylaştı falan.
Ee, şimdi üç tane opsiyonu var çocuğun.
Burada Hamit Altıntop şey demiş. Yani bayrak seçilmez falan. Ben çok o kadar şey değilim. Yani Hamit de bunları aslında çok iyi bilen birisi. O da ikiziyle Alman kökenli.
Alman kökenli.
Türk milli takımını seçti. Ama İlkay, Mesut, e, şeyi söyle, Serdar.
Serdar.
Onlar Alman milli takımı. Şimdi onlar daha az Türk falan diyemezsin.
Tabii kesinlikle asla.
Ya o kariyer planıyla da alakalıdır. Ee, Yusuf Demir şimdi Barcelona'da oynayan şey seçti. Avusturya'da oynadı bildiğim kadarıyla. Yani olabilir. Veli vardı.
Veli Kavlak.
Veli Kavlak. O da Avusturya'da oynadı. Demin saydığımız Murat Yakınlar, Gökhan İnler falan İsviçre'de oynadılar.
Tabii. Ya herkes.
Kubilay Türkmen. İşte bunlara Türk değil falan diyemezsin. Yani
Tabii. Mustafa vardı yine.
Mustafa Doğan'ı söylüyorsan o da bir kere Almanya'da oynadı, Türkiye'de oynayamadı falan.
Evet.
Ondan sonra, dolayısıyla yani Hamit Altıntop'un e, aslında bunları çok iyi bilen birisi. O anlamda dediğini düşünmüyorum. O seçtiği vakitte zaten şöyle de var. iki bin on beş sonrasında milli takım e, çift pasaportluluk kalktı biliyorsun. Şimdi Hollanda'yı seçerse Ferdi gelecek dönemde yabancı statüsünde oynayacak.
Tabii.
Türkiye'de çift pasaport olmasına rağmen. Ama Mesut hala Türk statüsünde oynuyor. iki bin on beş çünkü öncesinde seçtiği için. Bu da Fenerbahçe için yani artı eksi, mesela Hollanda milli takımında oynasa Ferdi, Fenerbahçe'de kontrat uzatsa, yarın öbür günde satsa daha iyi paraya satar.
E tabii Van bir de Van Gaal'in elinde neler öğrenir kim bilir.
Hollanda milli takımda oynayan. O da var. Ha, Türk milli takımında oynasa bu defa da hani gelecek yıl daha düşürecekler şimdi yabancı sayısını.
yedi dört olacak tabii şimdi.
Nasıl olacak bilmiyorum.
Ucube. Yani ben ona ucube sistem diyorum. Tam anlamıyla sekiz üç, yedi dört. Yani bunlar çok garip şeyler ya.
Ya Aykut Hoca sormuş yıllar önce. Niye altı demişti mesela. altı yapma. Niye, niye yedi değil beş ya? Bir araştırma mı yaptınız? Mesela şeye sormuşlar mıdır acaba? Süper Lig'deki teknik adamlara, kulüp başkanları. Siz kaç yabancı istiyorsunuz?
Bence hiçbiri istemiyordur.
Ha, tam tersini istiyor bir de adamlar.
Tabii ya, adam serbest bırakılsın istiyor. Yani bu Türk futbolunu geliştirmiyor ki, işte en güzel örneklerinden bir tanesi Şampiyonlar Ligi'nde e, Şerif, yani çok konuşuluyor, çok tartışılıyor, muazzam işler yapıyor.
Evet.
Adam anlatıyor, diyor ki serbest kaldı yabancı oyuncu statüsü bizde diyor. Biz daha rahatladık elimizi.
Takım kaptanları da Türkiye'de Tuzla Spor'da mı oynuyor?
Tabii tabii tabii. Yani baktığınızda hani dandik bir takım dersiniz ama adamlar muazzam işler yapıyor. Yani ben bunun Türkiye'deki futbol gelişiminin otuz iki yıllık bir spiker olarak şu tanımlamanın dışına çıkması lazım. Yabancılar futbolu geliştirir, yerliler köreltir ya da yerliler geliştirir, yabancılar köreltir.
Veya tek parametre değil yani. Sen saha yaptın mı?
Yani evet değil.
Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulübü. Kaç antrenman sahası var? Altyapı bilmem ne. E baktığında Hoffenheim'in daha fazla olabilir yani Fenerbahçe'den sahası.
Ya bir de siz Clairefontaine var mesela, Fransızlar Clairefontaine'i uyguluyorlar.
Evet.
Aimé Jacquet ile yapmışlardı. doksan sekiz milli takımına bakıyorsunuz. İşte Bartes'ler, Lizarazu'lar, Laurent Blanc'lar falan. Zidane'lar. E, takımın içerisindeki yabancı oyuncu Fransız oyuncu kökenli, yani Fransa kökenli oyuncudan daha fazla.
Fransa'da doğmuş olanlar daha azı.
Tabii e, biliyorsunuz işte daha sonra Valbuena'nın olayları, Benzema'lar ve Fransa milli takımının otobüsünde yaşananlar falan.
Evet.
Yani bugün artık şu çok net, globalleşen bir dünyanın içerisindeyiz ve bu formayı terletirken verilen emek, çaba, gayret ama aynı zamanda kime kendini daha yakın görüyorsa onunla ortak paydaşta buluşma zihniyeti. Ben oturup da bir teknik adamın scout'tan birini de yanına oturtup dört mü olduk biz, beş mi olduk, <laughs> yediye çıkarttık mı? Yani mesela işte yaşanan o kırmızı kartlardan sonra mecburen çıkarttığın oyuncular falan çok komik şeyler bunlar. Yani aritmatiksel hesaplar yapıyor oyuncu.
Ee, şimdi bak bir de başka bir şey var. Sen Türk oyuncu oynatma mecburiyetin var senin.
Tabii.
Ya ben Türk oyuncu olsam, kötü niyetli olsam, arkadaşlar bir de kaleciyim mesela, yedek de Türk. Abi hiç çalışmam ya. Beni zaten her hafta oynatacaklar. İşte böyle bir şey olabilir mi?
Ve tabii fiyatlar da tavan yapıyor ondan sonra.
Ya işte Türkiye
Orta sınıf Türk oyuncusu iki milyon eurodan açıyor.
Mehmet Topuzlar'ın ödenen paraları hatırlıyoruz. Mehmet Topuz o zaman Avrupa'nın en pahalı dokuzuncu transferi falan olmuştu. Nasıl olabilir ya? Mehmet Topuz'a başka birisi verebilir mi o parayı? Yani verir mi? Verebilir de. Verir mi? Vermez. E o zaman sen gereksiz olarak iç taraftaki şeyi, fiyatları artırıyorsun.
E şimdi Galatasaray Kerem'e işte bugün teklif yapmış, reddetmiş Kerem. iki milyon, yedi milyon T L gibi bir rakamdan bahsediliyor.
Bedavaya aldılar bir de Kerem'i biliyorsun Erzincan Spor'dan.
<laughs> Bitirelim mi ilk bölümü?
Tamam hay hay.
Ahmet düz koşulara başlamış orada. <laughs> Karşımda. E, efendim ne kadar ara veriyoruz çocuklar? üç dakika, dört dakika, iki dakika, iki dakika, iki üç dakika sonra sevgili Ahmet'i buraya alacağız. İkinci bölümümüz başlayacak. Lütfen Dikine Futbol'da bizden ayrılmayın. Süper Chat'ten de sorularınızı bekliyoruz efendim.